Hepinize iyi akşamlar. Bugün sizlerle beraber Rufus yazılımına nasıl USB işletim sistemi atılır onu size göstereceğim.
Şansını
Herhangi bir USB, öncelikle Rufus'u indiriyorsunuz. Ben size linkini vereceğim. İndirdikten sonra takılı USB zaten otomatikmen çıkıyor 8, 16, 32. Daha sonra işletim sistemi seçiyorsunuz. Yükleyeceğiniz işletim sistemini.
Ay
Örnek mesela Windows XP 64 bit örnek. Mesela disk bölüm düzeni MBR olarak kalsın. Hedef sistem BIOS ya da UEFI CSM. Daha sonra dosya sistemi NTFS olarak kalacak. Buraları ellemiyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Burada seçeceğiniz işletim sistemini seçiyorsunuz. Disk bölüm düzeni MBR, hedef sistem BIOS ya da UEFI CSM olarak kalacak. İsterseniz buna isim de verebilirsiniz. Windows XP 64 bit İngilizce. Dosya sistemi NTFS. Başlata bastıktan sonra size bir uyarı verecek. Verileriniz tamamen silinecektir. İşlemi onaylıyor musunuz? Evet'e bastıktan sonra artık biçimlendirmeye başlanacaktır. Artık almış olduğunuz yeni bilgisayarda veya restore etmiş olduğunuz bilgisayarda işletim sistemini rahatlıkla kurabileceksiniz. Sorularınız için aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. İyi akşamlar.